Hakla durdururlar. Dünyayı bize güldürmek mi istiyorlar?
Efendim, bir kötü haberim daha var. Sami Bey'i de almışlar.
Ne hakla? Ne hakla?
Londra borsasına yaptığımız finansal operasyon gerekçesiyle ve onunla birlikte çalışan savcı Leyla'yı da kardeşinin cenazesinden alıp sorguya götürmüşler.
Hepsi eş zamanlı mı oldu?
Evet efendim. Son olarak da beni arayıp ifade almak için çağırdılar.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Derhal görevinin başına dön Akif. Ne olursa olsun ben söyleyene kadar hiçbir şekilde yerinden kımıldamayacaksın.
Efendim, K G T'ye gelebilirler.
Gelecekleri varsa görecekleri de var. Sen dediğimi yap.
Emredersiniz efendim.
İz var mı?
Maalesef yok. Şu an hiçbir şekilde sorgulara müdahale edemiyoruz.
Ya devletin sinir uçları nasıl uyuşturulmuş? Refleksleri harekete geçemiyor. Hocam neler oluyor?
Çok safmışız. Fark edemedik. Operasyon çok önceden planlanmış. Biz dışarıdan gelecek tehditlere odaklanmışken onlar çoktan içimize yerleşmişler.
Hocam onlar dediğiniz kim? Tapınakçılar değil mi?
Keşke sadece tapınakçılar olsa. Onları tanıyoruz. Düşmanımız olduğunu biliyoruz. Tek kelimeyle söyleyeyim, devletimizi klonlamışlar.
Klonların ömrünün fazla olmadığını hepimiz biliyoruz hocam. Asıl olan devlettir. Ve devlet binlerce yıllık tecrübesiyle her zaman on sekiz yaşındadır. Ancak merak ettiğim bu klonu kim besliyor?
Tapınakçıların uzantıları olan yerleşik aileler ve maalesef hepimizin de yakından tanıdığı Muhterem Bey.